Maria. Günaydın sevgilim.
Günaydın.
Güya erkenden uyanıp kahveni ben yapacaktım ama benim yaptığım bu kadar güzel olmazdı. Ama bak, ben de menemenle rakip tanımam. Sana birazdan öyle bir kahvaltı hazırlayacağım ki parmaklarını yiyeceksin, bana yeniden aşık olacaksın. Oğlum, duy bu taktikleri. Bunu her yerde öğrenemezsin.
Mustafa, bana biraz zaman ver ne olur. Ben dünden beri düşünüyorum, anlamaya çalışıyorum. Ama benim için de hiç kolay değil. Benim biraz daha yalnız kalıp yaşadıklarımızı gözden geçirmeye ihtiyacım var.
Tabii canım. Sen nasıl istersen. Düşün, taşın. Ama ben de senden bir şey istiyorum. Kalbimin ellerinde olduğunu, bu hayatta senden ve oğlumuzdan başka hiçbir şeyin önemli olmadığını ve hayatımın artık sizden ibaret olduğunu unutma. Tamam. Bak, annemin evini yeniden yaptırdım. Bir süredir hazırlık yapıyorum. Akşam orada olacağım. Eğer kabul edersen, gelmek istersen yeni yuvamız orası olacak. Her şeyden, herkesten uzakta yepyeni tertemiz bir başlangıç yaparız. Ne dersin?
Kusura bakma beklettim.
Önemli değil. Vaktim var. Yani en azından bildiğim kadarıyla vaktim var.
Nihat, seninle bunca yıllık hukukumuz var. Her şeyden önce dostumsun benim. Bu yüzden açık konuşacağım. Duyacakların ne yazık ki canını sıkacak.
Ölüyor muyum doktor?
Hastalık düşündüğümüzden daha hızlı ilerlemiş. Tahlil sonuçlarında pek iç açıcı değil. Öngördüğümüz tedavi programı da şu aşamada yeterli olmayacak gibi. Daha yoğun bir kemoterapi alman gerekebilir.
Peki, öl daha iyi diyorsun yani.
Kabul ediyorum zor bir süreç ama ben doktorun olarak her şeye rağmen denemeni öneriyorum.
İyileşme şansın var mı peki doktor?
Yaşamak için sebebin varsa iyileşmek için de her zaman şansın vardır. Tedaviyi kabul edersen de hemen başlamamız lazım. Kaybedecek vaktimiz yok. Ne diyorsun? Başlıyor muyuz?